Ekonomiyle alakalı kısmen evet eleştiriler alıyoruz. Özellikle de en çok, yani şeffaf konuşacağım, emekli maaşlarından eleştiri alıyoruz.
Hı hı.
Hani söylemem ne kadar doğru bilmiyorum ama işte sen on yedi bin lirayla geçinebilir misin diye soranlar oluyor. Evet amca diyorum, doğru diyorsun, geçinemezsin, haklısın. Peki başka bir geçimin var mı? Ya benim şurada elli dönüm bahçe var, şurada yirmi dönüm var. Şimdi tabii bu bir şey değil. Yani bütün toplum sanki böyleymiş gibi düşünemeyiz.
Evet, genele de evet.
Ee, ama hani sorduğumuz zaman böyle e, diyoruz tabii devletimizin de emekli maaşlarının yanında birçok desteği de var. Yani şu anda doğalgaz faturalarımızın e, yüzde yetmişin üzerinde, yüzde seksen diyebiliyorum. seksenine kadar e, bir absorbe edilme durumu var. Belki elektrik faturalarınızla ilgili mesaj gelmiştir. Şu, şimdi artık onu mesajda dağıtım firması açıklayarak gönderiyor.
Evet.
Şu kadar faturanız var.
Şu kadarını devlet karşı.
Siz şu kadar ödeyeceksiniz. Diğeri devlet.
Emekliler mi?
Bütün faturalara.
Yok, herkese.
Bütün faturalara. Yani e, emeklilere de yine aynı şekilde vakıf üzerinden gidip başvurdukları zaman fatura desteği, birçok destek, işte doğalgaz varsa doğalgaz desteği gibi e, yardımlar alınıyor. Ama şurada yani özellikle pandemiden sonra bu sadece Türkiye'nin sorunu değil. Belki Türkiye daha çok etkilendi baktığınız zaman diğer ülkelere e, nazaran. Ama zaten diğer ülkelerde enflasyon yok iken de Türkiye'de belli bir noktada vardı. Bu da tabii aynı oranda diğer ülkelere göre daha çok etkiledi. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızla da il başkanları toplantısında yaptığımız e, programlarda bu tip e, tabii serzenişler il başkanlarımızın da ilettiği durumlar oluyor. E, o da e, inşallah gerekli çalışmalarımızı yaptığımızı, hazırlığımızı yaptığımızı, zaten enflasyonda şu anda bir düşüş başladı. E, çok e, uzun bir süre olmadan emeklilerle alakalı da, emekli maaşlarıyla alakalı da bir düzenleme olacak.